Bu videoda DaVinci Resolve'da Depth Map, Map, Depth Map, Depth, Depth Map, Depth Map, Depth Map, Depth Map, Depth Map. Bu videoda DaVinci Resolve'da Depth Map nasıl kullanılır onu göstereceğim. Color'a geliyoruz. Color'da efektlere giriyoruz. Depth Map'i node'un üzerine atıyoruz. Bir maskelenmiş sahne veriyor. Daha sonra Isolate Specific Depth diyoruz. Ayarlarını yapıyoruz. Öndeki alanla arkadaki alanı birbirinden ayırana kadar bunu yapıyoruz. Daha sonra Invert diyoruz. Sonra Preview'u kapatıyoruz. Sonra yeni bir node açıyoruz. Blur ekliyoruz. Mavileri birleştiriyoruz. Sonra blur ayarlarını yapabiliriz istediğimiz gibi. Burada örnek olsun diye verdim. Yalnız daha küçük küçük yapılabilir.